Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Deniz. Bugün sizlerle birlikte FIFA'ya yeni bir başlangıç yapıyoruz mobilden. Sizlerle bugün arkadaşlar Ultra yani Ultimate'in kariyere başlıyoruz. İlk önce santraforumuzu falan değiştiriyor. Buraları o zaman arkadaşlar ben hızlandırayım sizin için. Evet, takım. Arkadaşlar şimdi ben şeyi Santra'yı bitirip geleceğim size. Oyuncu antrenmanı açılmış. Hayır, bunu çalıştırmayacağım. Tamam. Tamam. Şık tamam, devam. Bir tane. Bizim bu adamı ne yapacağım ben zaten? Antrenman seviye bir. Ben eskiden arkadaşlar seksen yedilik alanı doksan yapmak için ne uğraşmıştım biliyor musunuz? Şimdi sol kanatla Pulisic'i koy abi. Sağ kanata sol kanat oynar diye. Şut pası daha iyi geçsin abi. Çok güzel. elli ikilik M tabii ki M de olmuş. Hepsinden daha iyi. Ee, sonra buradan M O'yu değiştirelim. Bakalım sadece hızı düşük. Hızı o kadar önemli değil orta saha için. Ee, şuraya da bu gelsin abi. Şutlar güzel. Stoperler abi, stoper. Güzel iki tane stoperimiz var. Bayağı iyi iki tane stoperimiz var bu arada. Sağlam ya, altmış dokuz altmış dokuz. İyi stoperler. Sağ bekimiz var mı? Stoper oynasın orada. Sıkıntı yok. Sol bekimiz de stoper oynayabilir. Bir karşılaştıralım mı? Dur.
Şu fizik gücü defansif daha iyi abi. Stoper ya stoper. Okey, şimdi bu takımımız böyle arkadaşlar. Kaleci, kaleci var mı? Hadi kaleci soru yapalım ya. O zaman arkadaşlar hemen altmış yedi gen yaptık takımımızı. Tamam. Ultimate Team. İsmimizi falan yapacağız. Favori almam abi. Ben vardı. Buradan arkadaşlar Fenerbahçe. Lan Fenerbahçe, Fenerbahçe. Okey. Ama başarıyla güncellendi arkadaşlar. Kullanıcı adım. Tabii ki buradan Fenerbahçe değil de Deniz F C olsun. Allah geri oldu. P C. Devam et arkadaşlar. Beni ekrana ekleyebilirsiniz bu şekilde. Ee, tamam. Evet. Burada hemen Arnold'u alacağım bu arada. Arnold free kick için bayağı iyi. En son ben kendi kariyerlerimde de gördüm. Arnold bayağı işe yarıyordu. Hemen ben santra'yı bitirip geliyorum arkadaşlar. Arkadaşlar açıyorum paket. Bismillah. Lan! Hadi. Hadi lütfen. Arjantin. Sağ kanat. Di Maria. Hayır. Messi bekliyordum ya. Neyse devam abi. Evet, santra bitti. Bravo işte. Santra'yı bitirdim arkadaşlar. Görevlere girelim. Ha tamam. Biliyoruz kardeş bunları. Arkadaşlar benim kendi normalde bir hesabım vardı. Ben onu e, yeni Deniz F C kariyeri için bitirdim. Şimdi siz de hadi bakalım. Bunları oynayacağız. Bakalım şimdi. Takımı düzenleyeceğim bu arada. Hiç takımı düzenlemeden yaptım. Abi param yok kanka, tamam. Ha. Karşılama paketi. Foot derece üyesi. Forvet derece üyesi abi. Hiçbir şey çıkmayacak. Çık lütfen. Tamam çık. Hiçbir şey almayacağım, tamam. Tamam kanka. Tamam. Yıldız bile anladık. Oha, Roberto Carlos veriyormuş. Oha. Dur. Da bu premium da veriyor. Başlangıçta Martinez mi? İyi bu arada cidden. Arkadaşlar şimdi o zaman şöyle takıma girelim. Gelin. Evet arkadaşlar. Şimdi yedekleri de gelmiş.
Tamam. Abi Öner diyelim. Ama ben onları <laughs> kullanmayacağım işte. Tamam mı? Şimdi abi en yüksek gen diyorum. Bam! Gördüğünüz gibi. Mükemmel bir takım oldu. Şuraya döner diyorum. Güzel. Kalecimiz kim? Sinan Bolat. Okey. Şimdi arkadaşlar oyunculara da baktık. Takımımız böyle artık. Forvet hattımız çok iyi. Takas. Evet takas. Takas. Pazarda şimdi gelecek. Takas takas önce tüm oyuncuları gösterir. Oo, Wijnaldum yüz. Tüm oyuncular. Abi Wijnaldum keşke alabilsem ya. Bu rekabet işi. Alabiliriz. Ama gerek yok diye düşünüyorum. Bakın burada yarın oynayabileceğimiz ne var? Aa, dur dur evet arkadaşlar. Bu da değil, bir dakika. Santra rekabetlerine bir bakayım ben. Ee, hmm. Hmm. Transfer, Santa transferde transferi. Okey. Mertens. Oha dur. Aubameyang. yüz bir Aubameyang. Akanji, Paredes, Mertens. Oy. Güzel. Şimdi bunu alamıyoruz tabi. Ben bunlar Premier Lig oynayacağım. Evet yani bir zahmet Premier Lig oynayalım. İlk puanlarda şey açacak. Tamam. Ya buradan alabileceğim Scholes çok iyi ama alamıyorum işte. Bunu açmak için dört yüz istiyorum. Ben bunu nasıl açacağım? Neyse arkadaşlar burada da videonun sonuna gelelim. Daha çok videolar gelmesini istiyoruz. Like ve unutmayın. Görüşürüz.